Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kur'an'ın ikinci suresi Bakara suresi ikinci ayet-i kerimesi ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Bu kitapta en ufak bir şüphe yoktur. Bu kitap muttakilere yol gösterendir. Bu kitapta, yani Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şüphe yoktur. Her kitap özür dileyerek, kusurlu olduğunu söyleyerek başlar. Kur'an ise meydan okuyarak başlar. Kur'an şöyledir: bende en ufak hata yoktur. Bende tereddüt duyacağınız, kuşkulanacağınız bir bilgi yoktur der. Ben şüphe uyandıran bir kitap değilim. Aklınızı karıştıracak bir kitap da değilim der. Ben yol gösterici bir kitabım. Evet, Kur'an-ı Kerim yol gösteren bir kılavuzdur. Hayatın kılavuzu Kur'an'dır. Bu kitap neye nasıl inanacağımızı öğreten, ölümden sonra bir hayatın olduğunu hatırlatan bir kitaptır. Hesabın, mizanın, cennet ve cehennemin olduğunu, bu sebeple bu dünyada sakınmamız gereken davranışlardan, düşüncelerden uzak durmamız gereken yiyecek ve içeceklerden bahseden bir kitaptır. İnsan onurunu yakışı, insan onuruna yakışır şekilde yaşamak için dikkat etmemiz gereken davranışları öğütlendir. Kur'an-ı Kerim tarihtir, bazen ibrettir, bazen inançtır, bazen ibadettir, bazen ahlaktır, bazen sosyal hayattır, bazen nefis muhasebesidir, bazen öğüttür, bazen devlet içi hukuktur, bazen uluslararası hukuktur ve bazen aile saadetinin nasıl sağlanacağını anlatır. Kur'an hayatın tamamını içine alan bir kitaptır. Evet, bu kitap hayat kılavuzudur. Ama kullanmak isteyene, doğru kullanana ve içindeki talimatları yerine getirene yol gösteren bir kitaptır. Rabbim bizleri bu kitabın öğütlerine uyan kullarından eylesin. İkinci sayfada ayet dokuzuncu ayet-i kerimemiz يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Onlar Allah'ı ve müminleri kandırmaya çalışırlar. Halbuki ancak kendilerini kandırıyorlar. Ama bunun farkında değiller. Allah'ı ve müminleri kandırmak isteyenler, inanç açısından üç türlü insan vardır. Müminler, kafirler ve ikisi arasında duran münafıklardır. Müminlerin duruşu ve safı, müminlerin duruşu ve safı bellidir. Kafirlerin de duruşu ve safı bellidir. Ancak münafıkların duruşu ve durduğu yer belli değildir. Rüzgara göre yer değiştirirler.
Kimi zaman müminlerin, kimi zaman da kafirlerin safında yer alırlar. Menfaatleri neredeyse çadırlarını oraya kurarlar. Kalıcı değildirler. Bugün var, yarın yokturlar. Onlar bu şekilde davranınca Allah'ı ve müminleri aldattıklarını düşünürler. Allah'ın onların yaptıklarından haberinin olmadığını zannederler. Müminlerin de bundan haberlerinin olmadığını düşünürler. Halbuki Allah kalplerin hükümdarıdır. Sırların sultanıdır. Gizli olan her şey ona ayan beyandır. Müminler de onları davranışlarından ve sözlerinden tanırlar. Onlar ne müminleri ne de Allah'ı kandırabilirler. Onlar olsa olsa kendilerini kandırırlar ki bunun da farkında değildirler. Bunu bile, bunu bile anlatmaktan acizdirler. Göstermelik olarak yaptıkları tüm amelleri boşa gidecektir. Öyle ki kafirlerden bile daha aşağı bir derecede azap göreceklerdir. on sekizinci yani Nisa suresinin yüz kırk beşinci ayet kerimesinde Allahu Teala bize anlatır. Münafıkların tehlikelerine karşı uyanık olmak gerekir. Allahu Teala Maide suresinin kırk bir ve Münafıkın dördüncü ayet kerimesinde bize bunu anlatır. Onlar sözleriyle, davranışlarıyla, ibadetlerle, alay etmeleriyle, müminlerle dalga geçmeleriyle, düşman saflarında yer almalarıyla, sürekli iman ve küfür arasında gidip gelmeleriyle tanımak mümkündür. Onlarla birlikte olmamak ve onlarla sıkı ilişkilerde bulunmamak gerekir. Zira üzüm üzüme baka baka kararır. Allah-u Teala bizleri münafıkların şerlerinden ve tehlikelerinden korusun. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.